Bismillahirrahmanirrahim. Evlilik önemli bir müessesedir. Çünkü haramın, ifsadın, bozgunculuğun önünü tıkayan önemli bir meseledir. Bundan dolayı Müslüman kardeşlerimiz evlilik konusunda ellerinden geldiğince evliliği kolaylaştırmaları gerekiyor. Bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dindar ve ahlaklı birisi size geldiği zaman diyor onu evlendiriniz. Ashab soruyor, diyor ki ya Resulullah, eğer başka kusurları varsa da mı diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu cümlesini 3 kere tekrarlıyor. Diyor dindar ve ahlaklıysa diyor evlendiriniz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada bir maddiyata fazla önem vermemiştir. Yeter ki ahlak uysun, dindar olsun, evlendikten sonra çocuklarına bakabilsin, nafakasını karşılayabilse ve bir işi olursa bu yeterli sayılıyor İslam dininde. Bugünkü anlayış tabii ki İslam'ın benimsediği bir anlayış değildir. Yani ev olsun, araba olsun, ondan sonra belli bir işi olsun. Tabii ki iş olması gerekir de fakat böyle herkesin mükemmel bir işi olması kabul edilemez. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiği gibi yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Hayat biliyorsunuz çok pahalı bir hale gelmiş. O kadar çeyizin öne sürülmesi, o kadar maddiyatın öne sürülmesi gençlerin evlenme hevesini kırıyor. Bu şekilde olunca gençler daha fazla günaha meylediyor, günaha kayıyor. Bu sebeple eğer gençlerimizin, genç kızlarımızın, erkek kardeşlerimizin günaha bulaşmasını istemiyorsak önlerini açmamız lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi bu şekildedir. Bugünkü düğün yani anlayışı çok sakat bir anlayıştır. Nasıl şöyle bir anlayış var bizde. Düğün günü sanki her şey caizmiş gibi bir anlayış var, bir davranış içerisine giriliyor. Buna da İslam'ın öngördüğü çerçevede yaklaşmak lazım. Tesettüre, erkek ve kadının ayrı olması gerektiğini bilmek lazım. İslam bunu emrediyor. Çünkü bunlar harama, kötü yani iyi olmayan şeylerin meydana gelmesine sebep oluyor. Bunların önünü daha ilk başta tıkatmak gerekiyor. Biz çocuğumuzun neslinin temiz bir nesil olmasını istiyorsak Allah ve Resulü'nün öngördüğü şekilde bir düğün yapmak gerekir ki sonraki nesline de bereket yansınsın.